Davranış anlatan cümle. Davranış, insanın duygu düşüncelerini sözle değil de eliyle nedir arkadaşlar? Sarılarak ifade etmesidir. Çocuğa sıkıca sarılarak sevginizi anlatabilirsiniz cümlesinde olduğu gibi sevgiyi neyle anlatabilirsiniz? Sıkıca sarılmak, annenin çocuğuna sarılması veya çocuğun annesine sarıldığı gibi. Evet, bazen ya da günlük hayatta bir kuru sözden ziyade nedir arkadaşlar? Bir elle insanın başını okşama nedir arkadaşlar? Kardeş gibi sarılma nedir arkadaşlar? Sevgiyi, duyguyu en iyi yansıtan bir davranıştır, harekettir. Eleştiri, bir fikir, durum, eser, konu hakkında yapılan olumlu ya da olumsuz değerlendirmelerdir. Eleştiri yapan kişiye biz ne diyoruz arkadaşlar? Eleştirmen diyoruz. Eleştirmen de bir sanatçıdır. Gerek yazar ve şairler için, gerekse okuyucular için bir köprü bası görevindedir. Yol gösterici görevindedir ama kesinlikle eleştirmen bir eseri tamamıyla ne yapan, olumsuz yönlerini ortaya koyan, tamamıyla da öven değil. Hem güzel yönlerini hem olumlu hem de olumsuz yönleriyle ne yapabilir? Eseri, kişiyi değerlendirir ve bu değerlendirmesiyle yol gösterir. Örnek olarak baktığımızda eserin kuru bir anlatımı olmuş cümlesi nedir arkadaşlar? Olumsuz bir eleştiridir ki genelde eleştiri deyince olumsuzluk aklımıza gelir ama unutmayalım, olumlu eleştiri de vardır. Çünkü ne demiştik? Olumlu ya da olumsuz değerlendirmedir eleştiri. Şair şiirini akıcı bir dille yazmamış derken burada da görüldüğü gibi olumsuzdur. Ama sanatçı bu eserinde konu seçiminde titiz davranmış cümlesinde ne vardır? Eleştiri vardır. Ancak nasıl bir eleştiridir? Olumlu. Olumsuz değildir değil mi arkadaşlar? Yani eleştiri olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir arkadaşlar. Bu konuyla ilgili çıkmış 2008 SBS sorusuna bakalım. Bu eşyalardan hangisi eleştiri yapmıştır? Bakıyoruz. Bu elmayı kim çizmişse sanki ömründe hiç elma görmemiş derken görüldüğü gibi kesinlikle kalemlik, kalemlerin konduğu kalemlik ne yapmıştır arkadaşlar? Bir eleştiride bulunmuştur. Elmayı çizme derken elmayı hakkında ömründe hiç elma görmemiş bir insan dediğine göre nedir? Bir eleştiri vardır. Üstünde silgisi olan kalemleri hiç anlamam. Hem yazacaksın hem de yazdıklarını sileceksin. Olmaz. Olmaz öyle şey. Yine burada ne var arkadaşlar? Eleştiri vardır. Kalemde ne yapmıştır? Eleştiride bulunmuştur. Hem yazacaksın hem de yazdıklarını sileceksin. Olmaz derken itiraz etme var, eleştirme vardır. Masa ne diyor? Çok uykum geldi, ben yatıyorum. Burada herhangi bir eleştiri var mı? Yok. Masa için herhangi bir eleştiri söz konusu yapmamıştır. Kağıt ne diyor arkadaşlar? Kısa bir fable yazalım mı? Ne dersiniz? Burada soru soruyor, bir şey öğrenmek istiyor. Kağıtta da yine eleştiri söz konusu değildir. Gördüğümüz gibi bu eşyalardan kalemlikle kalem nedir arkadaşlar? Eleştiri yapmıştır. Bu da seçeneklerden D seçeneğinde doğru olarak verilmiştir arkadaşlar.
Öğretmen bir elin nesi var, iki elin sesi var. Atasözünden çıkarılabilecek kavramları sormuş. Yukarıdaki cevapları almıştır. Öğrencilerden hangisinin cevabı yanlıştır? Bakalım öğrencilere. A seçeneğinde Sakıp ne diyor? Sakıp işbirliği diyor. Evet, bir elin nesi var, iki elin sesi var derken burada bir insanın tek başına değil de birden fazla kişiyle birçok şey yapabileceği anlamı verdiği için işbirliği nedir? Sakıp'ın ifadesi doğrudur, yanlış değil. Ferda ne demiş? Yardımlaşma, evet, bir elin sesi tek başına bir insan bir iş yapamazsa ona yardım eden birçok insan olursa ne olur arkadaşlar? İşler biter. O yüzden Ferda'nın yardımlaşma ifadesi de doğrudur. Yanlış değildir. Şakir ne diyor? Tutumluluk. Sizce burada bir elin sesi var, iki elin sesi var. Herhangi bir mal mülk konusunda, harcama konusunda tutumluluktan bahsediyor mu? Kesinlikle bahsetmiyor. Doğru cevap C seçeneğidir. Yavuz ne diyor? Dayanışma. Zaten yardımlaşma, dayanışma, işbirliği birlikte hareket etmedir. Görüldüğü gibi Yavuz da yanlış söylememiştir. Doğru cevap C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi yoktur? Biz olmayan seçeneği bulacağız. Bir kere 3 cümlede sebep-sonuç ilişkisi var. Ne yapıyorduk? Sonucun eylemin sebebiyle birlikte verildiği cümleyi bulmak için yükleme ya da sonuç bildiren kelimeye niçin, neden, niye sorusunu soruyoruz. İşe geç gelmesi işten atılmasına yol açtı. Evet, işten atılmasına yol açan ne? İşe geç gelmesi. İşte bu sonuçtur ve bu sonucun sebebi nedir arkadaşlar? İşe geç gelmesi sebeptir. Bu cümlede sebep sonuç ilişkisi olduğu için A seçeneğini eliyoruz. B. Siz konuyu tekrar etmedikçe yanlışlarınız azalmaz. Burada yanlışlarınızın azalmaz ifadesi neye bağlı? Hangi şartla azalmaz? Konuyu tekrar etmedikçe. Burada sebep sonuç değil, koşul vardır. Bu eylem gerçekleşmezse sonuçta yanlışlarınız azalmaz. Gerçekleşirse konuyu tekrar ederseniz yanlışlarınız azalır anlamı var. O yüzden doğru cevap B diyebiliriz. Çünkü burada sebep sonuç ilişkisi yok. C'ye bakalım. Hava bulutlu olduğundan şemsiyeyi aldı. Şemsiye alma gerçekleşmiş sonuçtur. Pekala niçin, neden, niye şemsiye aldı? Hava bulutlu olduğundan görüldüğü gibi burası sebeptir. Burada sebep sonuç ilişkisi olduğu için C seçeneğini eliyoruz. Hızlı okuduğu için bir şey anlaşılmadı. Anlaşılmaması sonuçtur. Niçin anlaşılmadı? Hızlı okuduğu için sebeptir. Görüldüğü gibi burada da sebep sonuç ilişkisi vardır. B seçeneğinde ise koşula bağlılık ifadesi olduğu için doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi vardır? Burada yargı bildiren sözcüğe hangi amaçla sorusunu sorduğumuz zaman alacağımız cevap amacı ifade ettiği için biz bunlara amaç sonuç cümleleri diyoruz. A seçeneğinde onunla bu konuyu görüşmek için buluştuk. Burada için kelimesi var ama niçin sorusundan ziyade hangi amaçla buluştuk? Buluşmamızın amacı ne?
Onunla bu konuyu görüşmek. O yüzden hatta bu için kelimesinin yerine amacıyla kelimesini getirelim arkadaşlar. Onunla bu konuyu görüşmek amacıyla buluştuk. Yani buluşmamızın gayesi, amacı görüşmek. O yüzden konuyu görüşmek olduğu için doğru cevap A diyebiliriz. O mektubu bugün almış olmalısın. Burada herhangi bir şekilde amaç yok. İhtimal anlam var. Olasılık anlamı var. Beğeniyoruz. Çok çalışması sınav kazanmasını sağladı. Burada sınav kazanmasının sağlanmasının sebebi nedir? Çok çalışması sebeptir. Burada sebep sonuç ilişkisi vardır. Sonuçta eylem gerçekleşmiş ve bunun sebebi var. C seçeneğinde sebep sonuç var. Önce iki proje arasındaki temel farkı tespit etmeliyiz derken burada gereklilik anlamı var ama kesinlikle amaç anlamı olmadığı için D'yi deledik. Doğru cevap A seçeneğidir arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde gözlem yoktur? Gözlem, görme duyumuzu kullanarak varlıkları gördüklerimizi anlatmadır. Ama yoktur dendiğine göre 3 seçenek de var. Her zamanki gibi elbisesi çamur içindeydi. Bunu görmeden elbisenin çamur olduğunu söyleyemediğimize göre burada gözlem cümlesi var. Gözlem var diyoruz ve A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine baktığımızda onun kitaplarında herhangi bir çiziye bile rastlanmadım derken biz bunu görmeden söyleyebilir miyiz? Herhangi bir çiziye bile rastlamadığımızı kitaplara bakmadan söyleyemeyiz arkadaşlar. Burada da nedir arkadaşlar? Kesinlikle arkadaşlar gözlem cümlesi diyebiliriz. Gümüş rengi arabası yanıp kül olmuş derken bunu görmeden söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Kesinlikle söyleyemeyiz. Rengin gümüş olduğunu burada da var. Ey hayaller, gözyaşlarımı ellerimle dokunabilirim derken gözyaşlarınıza ellerimle dokunabilirim derken hayallerin gözyaşları olur mu arkadaşlar? Hayaller soyut kavramdır. O yüzden burada gözlem söz konusu değil. Duygu ve düşünceye dayalı bir ifade olduğu için gözlem cümlesi değildir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde uyarı söz konusudur? Konuşurken doğal hareket edin. Okurken oldukça rahat oturun. Zihnin daha hızlı çalışması için göz jimnastiği yapılmalı. Bir daha benden izin almadan dışarı çıkmayın. Burada ne var arkadaşlar? Uyarı vardır. Konuşurken doğal hareket edin. Tavsiye vardır, öneri vardır. Okurken oldukça rahat oturun. Öneri vardır. Zihnin daha hızlı çalışması için göz jimnastiği yapılmalı. Burada göz jimnastiğinin yapılmasıyla öneri vardır. Ama bir daha benden izin almadan dışarı çıkmayın öneri değil. Nedir arkadaşlar? Uyarı anlam vardır. Bu yüzden doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde şart koşul anlamı vardır? Ellerinize iyi bakmazsanız bir süre sonra çatlar. Ellerinizin çatlaması neye bağlı? Çatlaması ellerinize iyi bakmaz şartına, iyi bakmama şartına bağlı. Eğer ellerinize iyi bakarsanız ne olur?
Çatlamaz anlamı var. Burada koşul anlamı var olduğu için nedir arkadaşlar? Bu eylemin olmaması neye bağlı? Ellere iyi bakmaya bağlı. O yüzden burada koşula bağlılık var diyebiliriz. Her şey dudak bükmesi beni çok kızdırıyordu. Burada hangi amaçla, hangi şartla kızdırıyordu anlamı yoktur. O yüzden B seçeneğinde koşula bağlılık şart anlamı yoktur. Aynı soru kendisine sorulunca Sevinçlerin etekleri zil çaldı. Sevinçlerin etekleri zil çalmak sonuçtur. Niçin etekleri zil çaldı? Aynı soru kendisine sorulunca burada sebep sonuç ilişkisi vardır ama kesinlikle koşula bağlılık yoktur. C seçeneğini deniyoruz. Suçlu olduğu anlaşıldığından kaçmaya başladı. Niçin kaçmaya başladı? Bu sonuçtur. Sebebi de suçlu olduğu anlaşıldığından, bu da sebeptir. Görüldüğü gibi B, C ve D seçeneklerinde sebep sonuç ama A seçeneğinde şart anlamı vardır arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesnel bir yargı vardır? Nesnel yargı neydi? Doğru ve yanlışlığı kişiden kişiye değişmeyen, herkese göre aynı olan ve kanıtlanabilen yargılara denir. Buna göre 3 saat süren toplantıda bir karara varıldı derken burada toplantının 3 saat sürmesi ne yapılabilir arkadaşlar? İspatlanabilir, nesnel bir yargıdır diyebiliriz. Doğru cevap A'da diyebiliriz. Ama diğer seçeneklere bakalım. Güneş buradan ölgün ve bitkin görünüyor. Güneşin ölgün ve bitkin görünme durumu yoktur. Bu kişisel bir ifadedir. Kişisel duygu ve düşünce katıldığı için burada nedir arkadaşlar? Öznellik söz konusudur. Nesnellik diyemeyiz, ispat edemeyiz. Ölgün bitkin görünümü bize göredir. Bencedir. O yüzden B'ye eledik. C mutluluğun temelinde karşılıklı sevgi var, yatar. Bu cümlede de ne var arkadaşlar? Kesinlikle kişiye göre değişen bir yargı vardır. Bence diyebiliriz bu cümlenin başına. Bunu ispat edemeyiz karşılıklı sevgi olduğunu mutluluğun temelinde. Bu da nedir arkadaşlar? Özneldir. Şiir insanoğlunun en sevdiği yazı türüdür. Bu da ispat edilemez. Kişiye göre değişir. Bence ifadesi taşıyan bir cümledir. İspatlanamaz. İnsan herkese göre değişir. Burada ne var arkadaşlar? Öznellik vardır. Ama nesnellik A seçeneğinde görüldüğü gibi vardır. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde öğüt anlamı yoktur? Dikkat edin, yoktur. 3 tanesinde var. Öğüt bir insanı yol göstermek, nasihat etmek değil mi? Besle kargayı, oysun gözünü. Burada öğüt var mı? Yani besle, insan kendisini kötülük bir şey yapan birisine beslemesini, büyütmesini, bakmasını ister mi? O yüzden burada öğüt anlamı yoktur. Boş gezmekten bedava çalışmak yeğdir. O yüzden ne yapmalıyız arkadaşlar? Çalışmalıyız. Burada öğüt vardır. B seçeneğini ne yapıyoruz? Eliyoruz. Bakarsan bak, bakmazsan daha olur. Yine bakmak, çalışmak, gayret etmek noktasında öğüt verilmiştir. C seçeneğini eliyoruz. Dostla iyi iç, alışveriş etme. Burada da bir nasihat, öğüt vardır. Yani dostluk başka, ticaret başka anlamıyla burada da bir öğüt var. Ama A seçeneğinde nasihat, öğüt yoktur arkadaşlar. Yukarıdaki resimleri neden sonuç ilişkisi yönüyle incelediğimizde sonuç kaç numaralı resim olur? Burada bakın Okuyan, yazan, yine çalışan ve yine okuyan insanlar görmekteyiz. 1, 2 ve 3 numaralı resimlerde ama 4 numaralı resimde ise artık sonuca ulaşmış, çalıştığı için, gayret ettiği için başarıya ulaşmış, mezun olmuş, kazanmış bir insanın görüntüsü var. O yüzden sonuç cümlesi nedir arkadaşlar? Çok çalıştığı için başarılı oldu. Bunlar çok çalışırsa sınavı kazanır. Daha sınav hazırlanıyorlar çünkü. Daha kazanma eylemi gösteren bir durum yok ama burada sonuç var. Kazanma ifadesiyle sevinci görüyoruz. Burada neden sonuç ilişkisi taşıyan cümle görüldüğü gibi 4 numaralı resimdir ve bu da A seçeneğinde vardır arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? Bir varlık veya kavramı başka bir varlık veya kavramla benzer ya da farklı yönlerle kıyaslamaya ne denir? Karşılaştırma denir. Karşılaştırmada en az iki kavramın benzer ya da farklı yönlerden kıyaslanması söz konusudur. Her şeyi yeniden gözden geçirmenizde var mı arkadaşlar? Her şey diyor. Herhangi bir nedir arkadaşlar? Ayırma yapmıyor, karşılaştırma yapmıyor. A seçeneğini eliyoruz. Erkekler spora daha yatkındır. Kime göre? Bayanlara göre. Burada erkeklerle bayanlar spora nedir arkadaşlar? Yatkınlık yönüyle karşılaştırılmış ve daha ile derecelendirmiştir. B seçeneğini doğru cevap diyebiliriz. İzmir'de 5 yıl kadar oturduk. Burada karşılaştırma yok. Miktar olarak ifade etme var. Zaman olarak herhangi bir kıyas olmadığı için C'yi eledik. Kışlıklarını güzelce ütüleyip kaldırdı. Burada da görüldüğü gibi herhangi bir karşılaştırma söz konusu değil. Bu yüzden doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki özlü sözlerden hangisi anlam bakımından diğerleriyle aynı doğrultuda değildir? Dikkat edin, anlamca aynı doğrultuda olmayan seçeneği bulacağız. Demek ki 3 tane seçenek öz söz yönüyle anlamca aynı, bir tanesi farklı. Topalla gezen aksamak öğrenir. Buradaki fazlalık ı'yı siliyoruz. Topalla gezen aksamak öğrenir. Bir insanın nedir arkadaşlar? Arkadaşlarının veya olumsuz yönüyle başkalarına benzemeye, onlardan etkilenmesi anlamı taşıyan bir atasözü. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Yine arkadaşından etkilenerek onun hal ve hareketlerini, davranışlarını benimseyip onun gibi davranma. A ile B aynı anlamda diyebiliriz. Kel ölür, sırma saçlı olur. Kör ölür, badem gözlü olur. Bu atasözü yukarıdaki iki atasözünden farklıdır. Çünkü burada ne anlamı vardır arkadaşlar? Bir insanın kıymetinin öldükten sonra kıymetinin, değerini bilmesi anlamı var. C seçeneği doğru cevap diyebiliriz. Körleten şaşı kalkar. Aynen topallı gezen aksamı görünür. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Bunlar da üçü de olumsuz yönüyle birbirini etkileme anlamı taşıdığı için o görüldüğü gibi A, B ve D aynı doğrultudadır. Ama C seçeneğindeki atasözü farklı doğrultuda olduğu için doğru cevap C seçeneğidir. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi küçük sebeplerin bazen büyük netice doğurabileceği anlamındadır? Küçük sebeplerin büyük netice doğurabileceği. Çalma elin kapısını, çalarlar kapını. Bu nedir arkadaşlar? Ne ekersen onu biçersin anlamıyla insanın yaptıklarının karşılığını alması var ama burada küçük sebeplerin büyük netice doğurabileceği anlamını taşımadığı için A seçeneğini ne yapıyoruz? Eliyoruz. Ağaç yaprağıyla güller. Bu atasözü ağacın tek başına değil Yapraklarıyla birlikte beraber olsa güzel olduğunu, bu yüzden birlikten kuvvet doğar. Bir elin nesi var, iki elin sesi var da bu anlamdadır ama yukarıda küçük sebeplerin bazen büyük netice doğurabileceği anlamı B'de de yoktur. Deveyi yardan, yar burada ne anlamdadır? Sevgili değil arkadaşlar. Genelde çok karışılıyor. O sevgili nasıl yazılıyor bir kere? Böyle yazılmıyor. Buradaki yar uçurumdur. Ama diğer yar sevgilidir. Bir de ne var arkadaşlar? Yarmak var, eylem var. O ayrı tabii ki. Buradaki uçurum anlamıyla yar kelimesinden bahsediyoruz. Deveyi yardan uçuran nedir arkadaşlar? Bir tutam ottur. Demek ki deve bir tutam ottan dolayı ne olmuş? Hayatını kaybetmiş. Demek küçük sebeplerden dolayı bazen devenin hayatı ne olmuş arkadaşlar? Gittiğine göre burada doğru cevap C diyebiliriz. Dost ile ye iç alışveriş etme. Burada nasihat var. Dostluğun başka, alışverişin başka olduğunu ama küçük şeylerin, sebeplerin büyük netice doğurabileceği anlamı olmadığı için D'yi deliyoruz. Doğru cevap C seçeneğidir diyebiliriz arkadaşlar.